Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle evinin içine gireceğiz. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin evinizin içine gireceğiz.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin evinin içine gireceğiz.
Tamam sus yeter.
Hayır bir kere daha. Bir kere merhaba arkadaşlar. Ne, bir evine gireceğiz. Hadi girelim.
Puh. Arkadaşlar ışık kaynağımıza bakın. Bu yansıtıyor ya. Dur lan. Bir dakika ışık kaynağını yapalım. Arkadaşlar ışık kaynağımıza bakın. Gördüğünüz gibi ışık buraya yansıyor.
Hadi bir daha arkadaşlar.
Bakın güneş geliyor. Buna yansıyor. Bu da böyle ışık yaratıyor eve. Nokta nokta. Hadi gelin çocuklar, başlıyoruz videomuza. Evimiz işte burası. Evimiz burası. Hadi gelin. Ev yapmıştık. Ev yapmanın ikinci bölümü bu bir seri olacak bu arada. Ev yapma serisi. Evimizi yaptık. Hadi girelim. Gördüğünüz gibi burada yatıyoruz. Göz gibi ışıklar yansıyor. Aa, burada da ışık var bir tane. Oha lan bu bu kadar niye aydınlık gözüküyor kamerada?
Arkadaşlar
Şimdi. Şu kadarcık bir yerden geçeceğim ya. Ah. Ah. Dur. Oh bacağım çarptım. Ah. Ah. Bu bir seri olmasını istiyorsanız olsun deyin. Ev yapma serisi. Burası böyle. İşte. Burası böyle. Burası böyle. Burası da böyle. Bundan sonra hemen bu zaten ben bu video bitince bunun üstüne bir de evi bozmasını ekleyeceğim montajda. Evi bozacağız bir de. Evimiz bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.